Ula hoş bulduk. Hadi la. Herkes işinin başına. Hadi la hadi. Kahram. Ula bunlar yeni mi?
Evet, eledir Şivan.
Nereden gelmişler?
Öte taraftan göndermişler.
Hele mi? İyi. Ula beni iyi dinleyin. İçinde aile özlemi, toprak, bayrak, din sevgisi olanın aramızda yeri yoktur. Bilesiniz. Sen, ailenden çok kimi seversin la?
Anamı.
Sen,
Babamı.
sen,
Kız kardeşimi.
sen, ula sen.
Ablamı. Ben hiçbirini sevmem.
Aferin. Kemo, bunu al, silah talimine başlasın.
Buyur Şivan. Tamam Şivan.
Hadi la hadi. Hadi.
Yürü lan.
Ula iyi bir gerilla olmak için kaybedecek hiçbir bir şeyiniz olmamalı. Sevgi zaaftır. Ailenize karşı en ufak bir sevgi olmayacak. Kutsalınıza karşı en ufak bir sevgi olmayacak ula. Kalbinizde hiçbir şey kalmayana kadar ailenize küfür edeceksiniz. Kutsalınıza küfür edeceksiniz. Anlaşıldı mı la? Tamam. Bunlara nasıl küfür edeceklerini göster.
Nasıl küfredecekler Şivan?
Her şey benden bekle mi lan? Aynen böyle edecekler. Öğret şunlara. Öğret.
Emredersin Şivan.
Hadi lan. Gel hele benimle. Ya sen de gelirsin. Kal la burada.
Olur Şivan.
Hadi la, hadi yürü.
Bana ne kızıyor ya?
Hadi la, hadi geç. Hadi. Konuş ulan. Örgütün parasını niye çaldın? Dedikten sonra sen de mi ha? Sen kimin uşağısın ha? Konuş.
Ben çalmadım. Düşürdüm parayı Şivan.
Ula, ula yalan konuşma. Rojda'yı peşine saldım. Takip etti seni. Olanları görmüş. Anlattı bana. Parayı çaldın işte. Anan gelip kurtardı seni.